Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yine bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, şu an sandık aldım. Bunları alalım alalım. Alalım alalım. Tamam. Ben bir balık tutalım. Diye. Evet, onu şimdiden bayağı balık tut. Ya. Evet. Evet çek. Hepsinden iki tane var. Diye. Evet çek. Üç tane oldu ondan. Hadi. Burada da balık fazlaymış ya. Evet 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 evet. Bundan dört tane var. Bundan. Bundan anca üç tane olabilirdi. Olabildi. Hadi. Hadi. Ay. Hadi. Hmm. Pro'ya bakın. Pro'ya pro'ya. Tamamdır. Bugünlük bu kadar yeterli. Şimdi yapmamızı şimdi. Meşe ağacımızda şuraya ekelim. Ben tarla yapmak için on, on ilk kazışta bir tane çıktı. Altı oldu. Bir, üç tane mi sadece? Belki de birazcık daha var. Heh, dört. Hadi bundan çıksın. Hadi bundan çıksın bari. Aha. Beş tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Hop, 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 hop. Tamam. Bu bu şey buraya değil. Buraya. Ekelim.
Meşale. Dört tane meşale. Bir, iki, iki, üç ve dört. Tamamdır. Adamız şimdi bayağı bir şey oldu. Belki daha balık tutabiliriz. Bence. Çok birisi mi ölmüş? Balık kalmamış ya. Ah. Lan. Ne alaka? Batık tekne mi var? Tövbe estağfurullah. Balık. Bundan yedi tane var. Bundan dört tane. Aa, sekiz oldu. En azından yedek şeyimiz oldu ya. Oltamız. dokuz, on. on olacak. Ya. At. Heh. Of, çok iyi oldu. Ne yapabiliriz? Ama neden garip garip şeyler çıkıyor? Neyse, garip garip şeyler çık çıksa çıksa daha çok iyi gelişiriz. Hi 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 a. Güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar ya, şaka mı bu? Balık çıktı bunda. Ok çıktı ya. Büyülü bir de. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne biçim bir deniz? Çok pi çok kötü şeyler atmışlar. Deniz, denize çok güzel şeyler atmışlar. Olta, olta denize atılır mı? Mesela güzel büyülü büyülü ok, yani ok derken yay şeye atılır mı? Denize. Bundan da yemek çıktı. Balık. Neyse, bu kadar yeterli. Hop, hop, hop. Ok olmadan atamıyoruz, doğru. Bunları buraya koyalım. Oğlum deri çıktı ya. Deriden ne yapabiliriz? Hmm, örümcek örümcek şey gerek. Kömür falan. Tamam.
Van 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 diye ses geliyor. Hala odun, sen de odun devrinde değiliz. Bu ne alaka o zaman? Odun devrindeyiz şu an. Demek ki bu. Büyüyorlar. Çoktan büyümüş. Bu bu bu. Bunu kastediyorum. Bunu bunu. Düşüyordum az kalsın. Şuradan toprak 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 toplayalım. Ya yere düştü. Ee, İlk. İlk. Bir. On tane. Tamam. Kır, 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 kır. Hayır. Birazcık daha tutalım hadi. Şans, şansımıza güzel bir şey çıksın. Neler ne alaka oğlum ya. Neyse. Çöp çıktı yine. Neyse. Güzel güzel şeyler atıyorlar. Tabii o güzel değil. Şu. Galiba size bilenlere, onun ne olduğunu bilenlere göre güzeldir. Balık çıktı, altı oldu. Anca altı olabildi ya. Hadi. Ya ne yaptım ya? Erken çektim. Balık. on iki. Neyse çok çok aldık. Diye sesler geliyor. Nereden geliyor? Ortasını düşürdüm. Şu adayı büyütelim. Şöyle. Tamam. Hop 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 hop. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi unutmayın. Bye. İki, ikinci, ikinci bölüm için sekiz like istiyorum.